Abi. <laughs> Bak ne videosu? üç dakika bunu mu izleyeceğim? Abi. Çok heyecanlıyım, bunu oynayacağım. Oy.
Sola dönün.
Bu karakter hakkında bana bilgi de yaz Egemen'cim. Biliyormuş gibi satacağım.
Lastik hasarı yeniden hesaplanıyor.
Lastik hasarı yeniden hesaplanıyor. Valorant'a motor kullanma gelmiş.
Uyarı.
Planlar değişti.
Oyna abi. Şşş.
Elveda.
Oo.
Hasar tespit edildi. Yeniden hesap.
Uzun bir gün oluyor. Ya da birkaç ay değil.
Güzel lan şeyi. Animasyonu. Sponsorluk parası yatmış abim. Yok, ben sponsor Valorant falan iş, şey yapmıyorum. Yani oynamadığım oyunların sponsorunu almıyorum canım benim. Bebeğim. Yeni izliyorsun herhalde beni abi. Aa ama Valorant sponsorluğu aldım. Hatırlayın. Vestel. Lanet olsun. Hatırladım. Puh ulan. Ama o zamanlar Valorant yeni çıkmıştı. Daha oyun hakkında bir fikrim yoktu. Vestel vardı. Yeni çıkmıştı. Egemen'den bilgi gelmiş. Su dalgası atıyor. Skill'ler daha belli değil. Yarın belli olacak. Skill'leri. Ama mermi geçirmeyen duvarlar falan atıyor abi. Değişik bir Hintli karakter. Şu anda da fikrin yok gibi. <laughs> Yok vallahi yok. Baba Brimstone çok iyi karakter, onu biliyorum.
Yadigar burada. Hiç böyle bir şey görmemiştim.
Brimstone değil mi o ya? Brimstone muydu? Brimstone muydu? Gökte ne var diyen var ya.
Bu işi yaparken çok sayıda antik şey bulmuştum.
Brimstone.
Ama bu seferki farklıydı. Ve o da farkındaydı.
Ya bir tanesini ben seslendireyim ya.
Üzgünüm.
Valorant ne olur ya. Riot Türkiye bir, bir şey, birini ben seslendireyim. Bir karakteri ben seslendireyim mi ne olur? Vallahi bir kuruş para istemiyorum. <laughs> Ben de sanki çok özel bir sesi var. Ben seslendireyim, bir anı olsun ya. Bizim çocuklar oynarken benim sesimi duysunlar arada bir.
Ama o bana lazım. Yadigarı bana ver. Sonra komutanın ayak işlerine koşturmaya devam edebilirsin. Bir daha söylemeyeceğim.
Siktir git.
Hay senin! Ajan Batra firar etti. Bulun şu herifi!
Artık Realm yadigarların değil, benim peşimde.
O, bu hero bütün dengeleri bozar arkadaşlar. Çok fena bu. İleride nerf gelir ama nerf ya bir şey olur herhalde ya. Çok O P bu ya.
Neyse ki durum kontrolüm altında.
Nerflenir bu.
Ne dakiksin.
Evet, sen de ne hafifsin.
Aa, Brimstone.
Valorant'a hoş geldin.
Şele.
Güzel çağırmış ama ha. Hadi Egemen ya, çocuklara bir şey ayarla ya. Su dalgası atıyor D J ne? Ono. Aa. Tamam, bunu yazınca ben çakarım. Seslendir oyundan çıkmayız. Ya ben çok istiyorum. Böyle bunları ama şey olarak istiyorum. Anı ya. Böyle çok tatlı değil mi ya? Bir oyunda sesim var mesela. Müthiş bir şey. Valorant. Ben bir de bunu Valo- Valorant ne diyordum? Valorant, Valorant. Ben Valorant diyenlerdenim. Demetciğim hoş geldin. Yakışmadı Elraen. Ne yakışmadı lan? Ne diyorsun? üç yıla biter abi anısı. He niye Valorant yakında biter mi demek istedin? Hep Valo hep Valo biraz C S G O'ya gir abi. <laughs> Neyse Brimstone adamdır. Bir de bıçak atan kimdi? Brimstone ya. İnanılmaz. Gerçekten mükemmel bir sinematik. Şimdi açın bakayım şeyi, oyunu. Ben size klas